Bugün bir şey yapacağız. D&R'a gittim ve K-pop'la ilgili ya da Kore ile ilgili bütün olan dergileri aldım. Çünkü merak ediyorum. Bir tanesinde ilk çıktığı zaman, hangisi de hatırlamıyorum, görünce hatırlayacağım. Bir tanesinde ilk çıktığı zaman danışman olarak çalışmıştım. Yani Kore, K-pop, K-drama dergisi değil de genelde çocuk dergisi gibi geliyorlar. O yüzden bir bakalım. İlki, ay iki tane çıktı. İlki Blue Jean. Blue Jean özel Kore Pop Boy Band diye bir dergi. Blue Jean benim zamanımın <laughs> gençliğimin dergisi ve çok iyi bir dergiydi. Rock ve hip hop ağırlıklıydı. Hatta vakti zamanında rock'la hip hop'un kavgalı olduğu dönemlerde, bayağı fiziki kavgaların çıktığı dönemde bu iki grubun da arasını yapan bayağı iyi bir müzik dergisi Blue Jean. Çok böyle pembiş. Bu taraf girl band kısmı, bu taraf boy band kısmı. Bir de tanımadığım grupların galiba not defterleri var. ITZY JYP değil mi? Neyse açıyorum. Evet. TXT, EXO çıktı. Bildiğim birileri çıktı. Kore Pop dergisinin armağandır. Parayla satılmaz. Ah be. Yine elimizde kaldı. Satamayacağız. ITZY ve Twice. İki bildiğim, iki bilmediğim şeklinde not defterleri. Dergimize geç. Derginin içinden bir şeyler çıktı. Ha, yazıyormuş zaten. 50 poster, 50 sticker, 4 defter, 2 dev poster, 3 oyun, 2 maske. 3 oyun kısmını merak ettim. Müthiş. Hemen yapıyoruz. Cesaret oyunu. Oyun oynamak için 2 tane zar al. Herkes sırayla zarları atacak. Zarların toplamı olan sayı kaçsa o hanede yazılanları yapacak. Hadi hemen oynamaya başla. Zar attım şu an. 3 geldi. Lisa. Arkadaşlar senin Lisa'nın ay dansını yaparken video çeksin ve o videoyu TikTok hesabında yayınla. J-Hope. Farklı bir şey yap. J-Hope gibi burnunla flüt çal. Mingi. Yüzüne Mingi'nin suratını çiz ve gün boyunca öyle dolaş. Jackson. Jackson. Telefonla bir yakınlara ve Jackson'ın buğulu sesini taklit ederek konuş. Juhyun değil mi o ya? Juhon, pardon. Açık sözlü Hasa gibi hoşlandığın çocuğun ismini itiraf et. Ediyorum Park Jin-young. Bu Jin-young mu? Gözleri olmayınca bilemedim. Kulakları... Kim olduğunu niye yazmadınız bu maskelerin? Jin-young'a benzemiyor mu? Bu kim? Bilmiyorum. Bu Red Velvet'taki ablaya benziyor. Bu Bu kim ya? Bu tanıdık. Abi gözleri olmayınca hiç kimseye benzemiyor bunlar. O kartlar. Eğer bu küçük ergen ben olsaydım şu an sinirlenmiştim. Çünkü muhtemelen bu şey posterlerde olurdu. Önlü arkalı posterlerde mesela önünde de arkasında da sevdiğim biri var. Ne yapacağım? Burada da öyle. Aynı kartı iki kişiye basmışlar. Işık. Şu güneşi ne yapacağız? Oldu sanki. Sticker. Stickerlar tatlıymış. Keşke tanıdığım insanlar olsaymış. Red Velvet'ı tanıdım. EXO'yu tanıdım. Blackpink'i tanıdım. GOT7 var. Posterler. O bayağı. Ya NU'EST. Hatırlıyor musunuz NU'EST'in İstanbul'a gelişini? Vay be. Yıllar yıllar önceydi. Kimse bilmezdi NU'EST'in kim olduğunu. Büyüdü çocuklar. Aferin. Moralim bozuldu. Şu durum benim çok canımı yakıyor hala. Hala canımı çok yakıyor. 4 kişi olmaları canımı çok yakıyor. Neyse düşmüyoruz. Düşmüyoruz. Bir tane GOT7 yok. Bak 2PM olmasını zaten beklemiyorum artık. Artık hiçbir şey <laughs> beklemiyorum piyasadan 2PM adına. Çıkarlar onlar, comeback yaparlar ederler falan çocuklar askerden gelince ama yani böyle dergilere falan zor. Ama bir GOT7 <laughs> GOT7'ı D postere koymuşlar. Jin yok. Ortadan kesmişler seni, kurban oldum. Direkt açtım Jin. Boyu boyumu posuma değil mi Jin Young arkadaşlar? Evet o dergi değilmiş. Resim şeysiymiş. Bu da Hey Girl yaz keyfi. Hey Girl de benim yine zamanımın güzel bir kız, genç kız dergisiydi. Hala öyledir diye tahmin ediyorum. BTS özel sayısı. Hadi bakalım. Bu da dergi değil. Bu da resim şeysi. İçerik okumak istiyordum oysa ki ben. 4 tane defter çıktı. Defterleri aynı firma yapmış. Kesinlikle. Kesinlikle aynı yere yaptırmışlar. Bakayım hepsi bir dakika çıktıkları Hey Girl. Hey Girl yayıncısıyla Blue Jean'in yayıncısı aynı mı? Aynı. Bak şimdi.
<laughs> Tasarımları bile aynı. Aynı yere yaptırmışlar. Evet. Teşekkürler. Güzel fakelemişler. Kaliteli fakelemişler. Hani albümlerin içinden çıkıyor ya imzalı kartlar. Onlar gibi yapmışlar. İmzaları da var burada. Bu fotoğraf serisine de bayılıyorum bu arada. Çok güzel. Stickerlar. Okey. Ha. Ayraç. Ayraçlar. BT21 ne demek? You got BT21's back yazıyor arkasında. Hiçbir şey anlamadım ne demek o. Neyse, şu kapı şeysi. İçeride çalışma var yazıyor burada. Bunda da dikkat uvu. Uvu içerir. Anlamadım. Anlamadım. Küçük posterler. Bunların hepsine bakmayacağım. Bakmayacağız değil mi bunların hepsine? BTS işte. O şey bak, bunlar güzel fotoğraflar. Kanatlılar. BTS 10 videosundan sonra BTS uzmanı olmuş gibi hissediyorum da kendimi. Gerçekten BTS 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 yakal. Oo, büyük posterler güzel. Bak bu niye böyle? Bayağı şoplasaydınız arkadaşlar bunları. Filtre koymuşlar. I'm your filter, bunları. Bunlar da aynı şirkete yaptırmışlar. Niye hepsi defter veriyor? Allah'ım, bu da mı poster şeysi? Arkadaşlar. Tamam, dergiler poster verir. Müthiş bir şeydir bu. Ben de çok severdim. Bunlar ne? İçinden çıktı. Stray Kids'miş. Stray Kids JYP mi? Bir şey diyeceğim. Ben bu kadar defteri... <laughs> Arkadaşlar asla dergi yok. Yok, kapağı var bir tek. Oo, bu kaliteli. Duyuyor musun karton? Karton sesini duydun mu? Güzel kaliteli kartlar. Ne bu? Ayraç mı? Ayraç. Red Velvet. Bunlar kim bilmiyor. Tomorrow Together diye grup mu var? Ayraç. Ayrılıyor böyle.
Ayrılıyor. Sticker. Hep aynı gruplarım çalışıyor. Yok, Hyuna var burada. Super Junior var. Day6 var. Aa. Hiç beklemezdim Day6. Big Bang, Big Bang var. Bak, Big Bang olması ilginç. Ve posterler. Gerçekten okunacak bir şey yok mu ya? 40 poster. Hepsi burada var. Açtırtmayın bana. Ve bu. Ha, işte buydu benim danışmanlık yaptığım. Bu. K-pop, K-drama. Bu. Bu dergiye danışmanlık yaptım ben ilk bölümünde. Hatta çeviri de yaptım onlar için. Hansum'un çevirisini yapmıştım başka şarkılarla beraber. Hansum'u seçmemin sebebi de daha Jonghyun'un yeni vefat etmiş olmasıydı. Türkiye'ye gelmiştim ben. İşte o dönem. Jonghyun Kasım'da mı Aralık'ta mı ne? Kasım'da galiba. Aralık'ta pardon. Aralık'ta 17 mi? 18 mi? Öyle bir şey. Bu Ocak, Şubat, Mart falan. Aman işte o zaman. Motto kartları. 45 poster, 40 koleksiyon poster, 40 bombastik sticker, 90 koleksiyon sticker, 20 BTS motto kart, 4 pop art fan kart. BTS var. Ha, bu gerçekten bunda sanırım yazılı bir şeyler var. Bu gerçekten ama bir şey diyeceğim. Dergi 3 sayfa falan ve üşenmeyeceğim ve benim o ilk sayısını bulacağım bu derginin. Eğer gerçekten bir felaketle sonuçlanacaksa bu dergi maceramız ve mukayese edeceğim. BTS motto kartları. Bunlar bak güzel, kaliteli. Bir kutusu var ama kutu sağlam değil. O kartlar da kaliteliye benziyor. Dur bakalım. BTS motto kartları. Hiçbir şey için çok geç değildir. Üzerinde çalışmaya devam et. BTS hep seninle. Hayat zor ve işler her zaman iyi sonuç vermiyor ama cesur olmalıyız ve hayatımıza devam etmeliyiz. Tamam. Bir sürü. Bir sürü kart. Bu nedir ya? Bu ne? Gerçekten insan varlığını sorguluyor. Sorguluyor bak. İnsan varlığını sorguluyor. Nefessiz kaldım. Bu fantastik olmayan stickerlar bunlar galiba. GOT7 var. <laughs> GOT7'ın son photoshoot'unu bak günceller, takip ediyorlar. O güzel. Son photoshoot'ları bu. 7th Edition çıkardılar. Öyle bir paket. Onun için çekilen fotoğraflar. Yugyeom niye burada tek başına duruyor? <laughs> Burada tek başına Yugyeom duruyor. Çok saçma. Aa, yukarıda Yugyeom yok. Ve Yugyeom'un Los Angeles'ta Random Dispatch'e çektirdiği fotoğrafı koymuşlar. Garip. Bu kim? Dizi bu. Ha, bu K-pop K-drama tabii. Bak dizi olması güzel. Dizi olması güzel arkadaşlar. Hoşuma gitti. Çünkü dizi posteri asabilirim gerçekten odama. Bu kim? Her Private Life. Bu kim? Angel's Last Mission Love. Başka? Bu arada daha mı var? Ha. İzlediğim bir şey yok mu ya? <laughs> Fangirl moment. Fangirl moment. Fangirl moment. Beni bir ellese de içime okusa. Ben bunu asarım. Ben bunu çerçeveletir asarım arkadaşlar. Çok ciddiyim. Vagabond. Vagabond'un sonu nerede? Nerede? Pop Art, Fun Card. Pop Art. I'm your filter. Filtre ekledim. Instagram'da sonra da onu kaliteli bastırdık. BTS. Twice Red Velvet'tı biraz önceki, yine BTS. Böyle. Aa, Amber. Kıyamam sana. Ay Amber. Çok seviyorum Amber'ı. Amber. Şu an tam bir kağıt israfı şu an burası. Bitmiyordu. Bitmiyor. Jinyong'u mu katladık yanlışlıkla? Bak düştü düştü. Düştü. Bitmedi. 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 Düştü. Düşüyor.
Hiçbiri dergi değil. Poster, oyun, kart, ayraç. 4 tane şey satın aldım ben. Niye aldım bunları belli değil. Dergimize geçiyoruz. Şu kadar kalınlıkta. Evet, gerçekten bir şeyler var. İnanılmaz ama gerçek. Okunacak şeyler var içinde. K-pop evreninde neler oluyor? Weverse diye bir şey varmış uygulama. Bilmiyorum ne olduğunu. Biri şu an ne yapıyorsun diye sormuş V'ye. V de demiş ki saçımı bağlıyorum, site çökmüş. EXO'nun ilk babası. Okuyoruz. Okuyoruz. İlgileniyorum. EXO'lerin duyduğu bu şaşırtıcı ve bomba haber aslına bakarsan hepimizi şaşkına çevirdi. İnanabiliyor musun? EXO üyesi Chen baba oluyor. Yayınladığı mektupta durumu ifade eden Chen satırlarında şanslı kızla yakında evlenmeyi planladıklarını da yazdı. Şaşırdık mı? Hem de çok. Umarız ki Chen ve müstakbel eşi bebeklerini sağlıklı bir şekilde kucaklarına alırlar. Bu arada bu gizemli kızın ünlüler camiasından olmadığını söyleyebiliriz. Güzel bir haber içeriği. Güzel. Amber'ın X dosyası. Ha. Amber Liu'nun X isimli yeni albümü 10 Ocak'ta yayınlandı. Ardından 24 Ocak'ta Kaliforniya'daki Fresno şehrinde 2020 X turuna başlayan ünlü yıldız, Instagram'dan takip ediyorum. Bitti turne bu arada. Gerçekleştireceği San Francisco konseri öncesinde kendisiyle ilgili merak edilen soruları cevapladı. Eski FX grubu üyesi bakalım bize neler anlatıyor. Şimdi bu röportajı siz mi yaptınız? Çünkü inanmıyorum. Nereden alınmış bir röportaj? Çünkü röportajı yapan kişinin de adı yazmıyor. Nereden alınmış? Mesela başında yazıyor mu? Abi röportajı kim yaptı? Yayın yönetmeni var, görsel yönetmen var, katkıda bulunanlar var. Ki bu ilk bölümde de benim için de katkıda bulunanlar yazıyordu galiba. Yayın koordinatörü var, sorumlu yazı işleri müdürü, iş geliştirme müdürü, pazarlama müdürü. Başka bir şey yok. Bu dergi, bu röportajı kim yaptı? BTS şaşırtıyor. Dünyanın en sevilen K-pop gruplarından birinin yakışıklı üyeleri olsalar da onlar da en nihayetinde birer insan değil mi? Evet. Hepsinin garip garip huyları ve tahmin bile edemeyeceğin ilginç yönleri var. Kısacası BTS hiç bu kadar mercek altına alınmadı. Tatlı ayak. Suga gruptaki en sevimli ayaklara sahip üye olduğunu düşünüyor. Aklımıza hemen şu soru geliyor. Vücudunun geri kalanı kadar tatlı kokuyorlar mı acaba? Dalga geçmiyorum. Gerçekten öyle yazıyor. Jimin kilo almaktan çok korkuyor. Bu yüzden gün içinde onu tartıda endişeli bir yüz ifadesiyle yakalaman oldukça muhtemel. Özellikle sık sık yanaklarının şişkin olup olmadığını kontrol ediyor. Bu korkuyla uzunca bir süre yemek yemediği zamanlar da oluyor. Ama Jin'in telkinleri sayesinde düzenli bir şekilde öğünlerini almaya devam ediyor. Hadi insanların kompleksini dergileri çok normal bir şeymiş gibi yapalım ve kesinlikle yeme bozukluklarını çok bariz bir şekilde Ergen insanların beyinlerine sokalım. Rakamlarla BTS. Güzel sayfayı beğendim. Bu bölümü tasarım olarak beğendim. BTS'le aran nasıl? Hadi BTS'le aramız nasıl? Gerçek bir ARMY olduğunu düşünüyor musun? Hayır. 10 farklılık bul. Bu mu? Şimdi dergi mi bu? Ben bunun ilk sayısını bulup geleceğim şimdi, dur. Ne ilk sayısı? Birkaç sayı almışım. Bayağı almışım. Yine BTS çıktı. Ha, bu fan club özel sayısıymış. Derginin kendisi değilmiş. He, doğru mu anladım? Bilemedim ki. Velhasıl yine de mukayese edeceğim. Bakınız ilk çıktığında bu dergi bu kadar kalınlıkta. Yine kimin ne yazdığı belli değilmiş. Daha çok haber var. Bak 2 sayfa haber. BTS tozu dumana kattı. Yine kim hangi yazıyı yazdı? Yok. Ha bak. Zico'dan ne haber diye bir şey var. Mesela röportaj Kore Marie Claire ve Dazed dergisinden derlenmiştir diyor mesela. Test var. Yine bir moda sayfası var. Mesela bak bakım ürünleri, makyaj falan filan var. Bunlar benim çevirdiğim bak işte şeyi Hansum Breathe çevirdim demiştim o. Burada diziler var. Dizi tanıtımları. Gelecek yapımlar. One One Sendromu diye bir bölüm. Güzel. Yoksa bir egzotik misin? I Got Seven var. Kore'de Aşk Mevsimi diye bir kitap ve yazarıyla sanırım röportaj. The Rose. Türkiye'ye geldiklerinde güzel. Monsta X'de bayağı güzel dergi işte. Güzel bak. Blackpink. Bak yazı Defne Deniz Mık. Güzel. Yazı Defne Deniz Mık. Bak güzel yani yazan insanlar varmış. Yani ne oldu sonra? Bilmiyoruz. Sonra Kids Star K-pop özel sayısı diye bir şey çıkmış. BTS özel koleksiyon sayısı. Bayağı dosya şeklinde yapmışlar. Gayet güzel. İçinde sticker falan var. Ha bak bugün geldim. Bugünkü dergiye benziyor şu an bu. Şununla şu hemen hemen aynı. Bu daha kalın bir sayfaya basılmış kapağı. Evet. Bu daha ince bir sayfa.
Bu eskisi daha kalın bir sayfa. Anlaşılıyor zaten benim sayfayı çevirmemden. BTS'lerinde neler oluyor? BTS burçlarından tanı, BTS'in çılgınlıkları. Acaba gerçekten ARMY misin? Yani hemen hemen bugünküyle aynı içerik ama koca bir dergi. Tabii bu arada bir sürü şey oldu. Bir sürü dergi boyutunu küçülttü. Bir sürü dergi kapandı. İşte kağıda zam geldi bilmem ne falan filan. Bir sürü şey oldu o arada. Ama hiç kağıda zam gelmiş gibi bir hali yok yani şuranın. Şuraya bir baksanıza. Yani kağıda zam gelmiş gibi bir manzara değil yani şu an bu. Kağıda zam gelmemiş arkadaşlar bence. Yani dolayısıyla olay masraf değil. Bunu anlamış olduk. Olay içerik yok. Yani tamam bu satıyor olabilir. Satıyor ki belli ki çıkıyor yani mesela. En azından bu dergi 2 yıldır çıkıyor. Onu biliyoruz. Ben biliyorum yani. Öbürleri ne zamandır çıkıyor bilmiyorum ama. Şimdi bu satıyor diye burada şöyle bir ahlaki ikileme düşüyoruz. Sattığı için bir şeyi piyasaya sürüp pazarlamak var. Bir de gerçekten doğru düzgün bir şey yapıp onun satmasını sağlamak var. Bence kimse kusura bakmasın, bunlar doğru düzgün dergiler değil. Bunlar resim işte yani. Resim. Resim yani. Ben sizin yerinizde olsam almam. Çünkü yani dergi alıyorsun mesela BTS. Okey, mesela BTS özel sayısı al. Veya işte kapağı gelmiş BTS. İçinde derginin %80'i BTS olacak mesela, biliyorsun. BTS fanısın, ARMY'sin, al. Okey. O A2 şeyi al. Ama yani mesela poster istiyorsam giderim kırtasiyede bastırırım. İstediğim posteri bastırırım hem de. Muhtemelen daha ucuza gelir ve istemediğim o kadar şeyi de almamış olurum. Sticker falan istiyorsan da gidersin basıyorlar yani. Sticker'ı bastırmak da bir şey değil. Yine aynı yerde. Kırtasiyede bastırabilirsin sticker. Yani kapı ayracı istiyorsan bilemeyeceğim yani. Kapı ayracı için şuna 22 lira, buna 20 lira vermek mantıklı mı? Ben eğer sizin bildiğiniz böyle gerçekten içeriği olan şu derginin başı gibi, yani şu ilk zamanlarda çıkmış hali gibi. Ya bu da sıkıntılı bir içerik de. En azından içerik var. Öbürlerinde içerik yok ya. Hani böyle içeriği bu şekilde olan, içinde bir şey olan Kore ile ilgili dergi biliyorsanız önerirseniz sevinirim. Ben bunları beğenmedim. Beğenmedim. Ya hoşuma gitti mesela GOT7 çıktığında gördünüz tipimi. Hoşuma gitti. Görmek hoşuma gitti yani. Ama bu paraya bu performans yazık. Ayrıca gerçekten kağıt israf. Ben üzüldüm şu an aldığıma.
Ama belki de birileri izleyip almayacak benim gibi düşünüp o da bir şeydir diye düşünüp kendimi avutuyorum. Bu da böyle bir videoydu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha iyi dergiler çıkması dileğiyle. Bay bay. Jinyoung'un posteri neredeydi? Hey, Psychometric'in posteri neredeydi? Jinyoung neredesin? Jinyoung. Jinyoung.